Merhaba arkadaşlar, TechMan kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bu videomuzda sizlere Instagram gönderileri gizleme konusundan bahsedeceğim. Arkadaşlar, Instagram'da paylaşmış olduğumuz hikayeleri ve gönderileri gizleyebiliyoruz. Şimdi bu videomuzun konusu olan gönderileri nasıl gizleriz bundan bahsedeceğim. Ancak öncelikli olarak sizlerden kanala abone olmanızı rica ediyorum. Şimdiden abone olan ya da videoyu beğenen herkese teşekkürler. Şimdi gönderi gizle işlemi şöyle yapılıyor arkadaşlar. Örnek veriyorum, ben bu fotoğrafı mesela profilimde artık gizlemek istiyorum. Yani burada görünmesini istiyorum. Fotoğrafı açıyoruz, gönderiyi açıyoruz arkadaşlar. Reels için de aynı şey geçerli. Fotoğrafın ve ya da Reels gönderisinin sağ üstündeki 3 çizgiye tıklıyoruz. Arşivle diyoruz arkadaşlar. Burada arşivle dediğinizde bakın buradan gitti fotoğraf. Artık burada yok. Bunu tekrar geri almak içinse gene 3 noktaya tıklıyorsunuz. Arşive tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan gönderi arşivinde bakın. Burada bunu tekrardan bu şekilde profilde göster diyorsunuz ve profile tekrar geri geliyor. Bu işlem bu kadardı. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.